Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yepyeni video ile geldim. Geçelim videomuza. Geçtiğimiz günlerde O Ses Türkiye programına katılan Hande Erçel ve Kerem Bürsin tüm dikkatleri üzerine çekmişti.
Samurai sword on my back.
Bunun yanı sıra Hande Erçel'in o sözleri resmen yakayı ele verdi.
Know how to act. Maybe you should relax.
Kerem Bürsin hareketleri ise gözden kaçmadı. Binlerce kişi o sahneleri izledikten sonra Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinin sevgili olduklarını iddia etmeye başladı.
You should relax. Just kidding.
Konu hakkında sosyal medyada birçok yorum yapıldı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin gündeme yeniden bomba gibi düştü. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Anında yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz yorumu yapın ve biz okuyup mutlu olalım. Hadi bay bay, hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.